Eski çağlardan beri kozmetik, aromaterapi, yemek ve ilaç gibi farklı birçok alanda kullanılan bir bitkidir. Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'nun da önerdiği bitkilerden biri. Yalnız kullanım şekli ve zamanı çok önemli. Nasıl kullanacağız? Hangi sorunlara çare? Çok önemli ve çok şifalı bir bitki. Evet, adaçayından bahsediyoruz. Ama çoğu insan adaçayını doğru zamanda ve doğru bir şekilde kullanmıyor. En doğru kullanım şekli ve faydaları bu videomuzda. Hazırsanız şimdi videomuzda detaylara başlayalım. Evet, hemen başlayalım. Adaçayının faydaları nelerdir? Güçlü bir K vitamini zenginidir. Bu da yaraların çabuk iyileşmesi, kemiklerin güçlü olması ve kanın normal olarak pıhtılaşabilmesi demektir. Ayrıca vücudun savunma mekanizmalarının sağlam ve kuvvetli olması anlamına geliyor. iki bin dokuz yılında yayınlanan bir araştırmada adaçayının kansere neden olan mutajenik aktivitenin azalmasını sağladığını ortaya koymuştur. Adaçayı vücuttan toksin atılmasını sağlar. Alzheimer rahatsızlığına karşı yardımcı olarak kullanılır. Beyin fonksiyonlarını çalıştırmada çok etkilidir. Hafızayı güçlendirir. Bronşit ve astıma karşı iyi gelir. iki bin üç yılında yapılan bir araştırmayla bu durum kanıtlanmıştır. Karaciğeri temizleme özelliği vardır. İdrar yollarında oluşan enfeksiyonların giderilmesini sağlar. Tam bir stres savardır. Ruhu sakinleştirir. Geceleri oluşan aşırı terlemeyi giderir. Diş eti iltihaplarını giderir. Menopoz dönemi ortaya çıkan belirtileri azaltır. Mantar enfeksiyonlarına karşı kullanılabilir. Saç beyazlamasını yavaşlatıcı özelliği vardır. Saçlardaki yağlanma, kepek, kafa derisinde oluşan enfeksiyonlar için durulama suyu olarak kullanılması tavsiye edicidir. Kan şekerini düşürücü etkisi vardır. Adaçayı safrayı çalıştırır. Sinirsel baş ağrılarını dindirir. Boğaz ağrısını giderir. Gargara olarak kullanılabilir. Dişleri beyazlatır ve diş eti sağlığına çok faydası vardır. Ve şimdi gelelim adaçayı nasıl hazırlanır, nasıl tüketilir sorusunun cevabına. Öncelikle adaçayı nasıl demlenmeli? Adaçayı yapımı için taze veya kurutulmuş adaçayı yaprakları kullanabilirsiniz. Yaklaşık iki gram adaçayı üzerine iki yüz iki yüz elli mililitre kaynar su ilave ederek on dakika kadar demleyin. Yaprakları süzün ve fincana doldurarak servis edebilirsiniz. Eğer poşet çay yapmak isterseniz bir poşet ada çayını bir fincana koyup üzerine iki yüz mililitre sıcak su ekleyin ve beş on dakika kadar demleyin. Ada çayı demleme süresinin uzaması çayın acı bir tat almasına yol açacağından çok uzun süre demlenmemesi önemlidir.
Şayet evinizde French press varsa ada çayı demlemek için onu kullanabilirsiniz. Önce biraz su ekleyerek cam haznenin ısınmasını sağlayın. Daha sonra adaçayı yapraklarını koyun, üzerine sıcak su ekleyin. İsteğinize göre beş on dakika kadar demlendikten sonra presi aşağıya ittirin ve çayı fincanınıza doldurun. Bu şekilde yaprakların süzülmesi gerekmediğinden bitki çayı demlemek için French press kullanımı daha pratik olarak görülmektedir. Evet, ada çayını isterseniz çay olarak içebilir ya da gargara olarak kullanabilirsiniz. Ada çayıyla gargara yapmak, soğuk algınlığı ve grip olduğunuz dönemlerde boğazınızdaki rahatsızlığı ve ağrıyı gidermeye yardımcı olacaktır. Ağız yaralarında ada çayıyla gargara yapmanın yara iyileşmesine iyi geldiği bilinen faydalar arasındadır. Ayrıca ada çayı gargarasının nefesteki kötü kokunun giderilmesine yardımcı olduğu söylenmektedir. Evet, bu kadar faydasını saydık. Peki ada çayının yan etkisi var mı? Varsa nelerdir? Ada çayının aşırı tüketiminde bazı yan etkileri görülür. Salvia cinsine ait bitkilere alerjisi olan bireylerin ada çayı içmesi alerjik reaksiyonlara yol açar. Mide bulantısı gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarında ada çayının faydalı olabileceği bilinse de fazla içilmesi midede yanma hissine ve ağrıya yol açabilir. Yan etkiler kişiden kişiye değişse de günlük üç bardak ada çayı içilmesi güvenli olarak kabul edilir ve günlük üç bardaktan fazla içilmemesi önerilmektedir. Ada çayının yapısındaki hormon benzeri bileşenler hamile kadınlarda düşüğe neden olabilir. Bu nedenle hamilelik döneminde ada çayı içilmesi önerilmez. Emziklik döneminde ise annenin sütünü etkileyebileceğinden tüketmeden önce mutlaka doktora danışılması şarttır. Ayrıca küçük çocuklarda kullanımı da önerilmemektedir. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.